Şehrimize kuş uçuşu mesafede üç yüz kilometre mesafede iki tane aktif, e, nükleer santral var. Birisi Bulgaristan'da, birisi Romanya'da. Bulgaristan'daki nükleer santral Bulgaristan elektrik ihtiyacının üçte birini karşılıyor. Nükleer, e, Romanya'daki de beşte birini karşılıyor. Bunların ikisi de aktif. E, reaktör kuvveti Bulgaristan'daki iki bin, e, megawatt. Yani çok yüksek değerler bunlar. Yani Bulgaristan elektrik ihtiyacının üçte birini karşılıyor. Ve bin dokuz yüz altmış yılı Çernobil faciasını hatırlayalım. Hemen hemen aynı yıllarda aynı teknolojiyle yapılmış nükleer santraller. Böyle, e, bir harita ile ilimize, ilimize, e, yakın ve ilimiz çevresindeki bütün nükleer santrallerin kuş uçuşu mesafelerini ölçtük. Niye yaptık böyle bir şey? Çernobil de bizden çok ilerideydi. Ama ne oldu? E, taşınım yoluyla havanın, e, işte ra-, patlamanın etkilerini ilimiz çok yaşadı. Yani buraya geldi. O günleri hatırlayanlar vardır içinizde. E, yani işte tarım arazilerinin üzerine bu yağmurun yağdığı, değil mi?
Evet, evet.
Söyleniyor başkanım yani.
Neydi? Yani biz çok yoğun yaşadık Edirne'de.
Ben o günler burada değildim.
Sokağa çıkma yasakları köylerde bilhassa jandarma engelledi.
Yani o yüzden, e, bunları da bilmemiz, buna karşı önlem almamız da gerekmektedir.